Jüpiter'in etkisi neymiş? Bolluk, bereket, şans enerjisi Jüpiter'in. Jüpiter size bu sene diyor ki 2 Haziran'a kadar yakın çevre, iletişim alanlarınız, yakın arkadaşlarınız, girişimleriniz, uğraşılarınız, mücadele ettikleriniz tüm bu alanlarda size kolaylıklar sağlayacak. Eğer iletişimle ilgili bir işiniz varsa, pazarlama, satış, medya, bu alanlarda halkla ilişkiler ve benzeri alanlarda bir işiniz varsa son derece aktif, başarılı, yoğun ve şansın sizde olacağı, yeni imkanların önünüze çıkabileceği etkilerle Jüpiter sizi bir anlamda büyük bir biçimde bir fiyonkla hatta destekliyor diyebilirim. Sonra Haziran'dan itibaren, 2 Haziran'dan itibaren Jüpiter burç değiştirecek. Bu sefer özellikle yükselen koçlar için gayrimenkul alanınıza geçecek. Ev, gayrimenkul alanları ile ilgili bir planınız varsa, taşınma düşünüyorsanız, ev alımı, kiralama ya da bir planınız varsa, yer değişikliği ile ilgili belki bir planınız varsa ya da yaşam alanlarınızla ilgili bir şeyleri dengelemek, düzenlemek, orada bir şeyler yapmak istiyorsanız işte onun için Haziran ayından itibaren çok daha destekli ve şanslı etkiler aktif olacak. Ev ve yuva alanlarınızda kendinizi daha iyi hissetme imkanınız olacak ve yılın ikinci yarısından itibaren aile birliğiniz,